Ödüllerini vereceğiz.
Favorinizi soralım o zaman efendim. Jüride o olup da. <laughs>
Zaten ilk birinci seçtiğimiz film favorimiz. Şimdi o sürpriz bozulmasın, onu söylemeyeyim ama genelde seyrettiğim hepsi çok iyiydi. Yani Filipinler, Japonya, İsveç, İngiltere, her ülkeden filmler vardı ve hepsi gerçekten çok iyiydi. Zorlandık yani seçmekte.
Efendim hemen şunu da soralım. Biliyorsunuz ki Türk filmleri ve Türk dizileri de artık dünya genelinde ve oyuncularımız da dünya genelinde tanınıyor. Siz bu durumu nasıl geç kalınmış bir şey diyebilir miyiz acaba? Bu kadar ön plana çıkmamızda geç kaldık diyebilir miyiz?
Yok, yani her şeyin bir sırası var. Her çağın yeni heyecanları var, öyle söyleyeyim yani. Türk dizi sektörü de çok büyük yollar kat etti bu sırada. Yavaş yavaş tabii ki hani kalite de yükseldikçe bir şekilde başka insanların, başka kültürlerin de dikkatini çekiyor. Zaten beğenilmesi de en büyük şey, cevap diyelim.
Hemen dizileri de soralım efendim. Son dönemlerde özellikle takip ettiğiniz bir dizi var mıdır?
Ya maalesef yok. Yani ben yurt dışında yaşadığım için orada çok takip edemiyorum açıkçası.
Evet.
Yani pek de televizyon seyretmiyorum desem de yalan olmaz.
Neden televizyonu bıraktınız? Neden küstünüz mü diyelim ya da televizyona?
Yo yo yo, asla küsmedim ama yani genelde film, dizi veya belgesel seyretmeyi seviyorum. Televizyonda illa hani seyredecek bir şey olursa internetten açıp seyrediyorum ama hani evde öyle bir televizyon durumu yok.
Vakit de kalmıyor galiba efendim çocuklardan da olsun.
Yani yoğun tabii çocuk.
<laughs>
<laughs> Yoğun tabii ama yani yok, vakit her zaman, güzel bir şeyler seyretmeye her zaman vakit var. Yani güzel bir film, güzel bir dizi mutlaka oluyor.
Tekrardan göreceğiz mi efendim sizi dizilerde özellikle?
Evet, bakalım neden olmasın. Konuştuğumuz bir sürü iş var. Bakalım inşallah bu sene içinde bir şeyler belli olacak.
Değişik bir rol istiyorum demiştiniz. Artık alışılmışın dışına çıkmak istiyor mu Mehmet Günsur?
Valla yani aslında alışılmışın dışında bir sürü şey yaptım ama yani her rol tabii birbirinden farklı ama evet tabii ki neden olmasın.
Evet.
Yani şu ana kadar hiç yapmadığım bir şey yapmak en büyük keyfim zaten.
Efendim hep yakışıklılığınız konuşulmuştu ama son dönemlerde de biliyorsunuz ki birçok yakışıklı da geldi.
<laughs> Sağ olun. Evet, ne güzel.
Sizden sonraki veliahtı hep tartışmalar olur bu yakışıklı konusunda da. Benden daha yakışıklı dediğiniz bir isim var mı?
Ya yani ben kendimi çok yakışıklı olarak görmüyorum bir kere. Oradan başlayalım. Yani çok yeni jenerasyon çok güzel canım. Yani bizim pabucumuzu dama atarlar.
Atıldı diyor musunuz ya da öyle soralım.
Tabii ki yani bu doğanın gereği bir şekilde boynuz kulağa geçiyor, değil mi?
<laughs> Peki efendim o zaman çok teşekkür ederiz.
Öyle olması lazım. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Mehmet Bey.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Merhabalar. Nasılsınız?